Merhaba, şu an Kilim Mobilya Yönetim Kurulu üyesi Erdoğan Bey ile beraberiz. Erdoğan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Fuarla ilgili biliyorsunuz bu sene e, ikinci Kayseri Mobilya Fuarı düzenleniyor ve fuarla ilgili beklentileriniz nelerdir?
E, fuarla ilgili beklentilerimiz e, şu anda yurt dışı müşterisi bekliyoruz. Yurt içinden de bayağı taleplerimiz var ama e, bu e, Türkiye'de mobilya sektörü olarak Kilim Mobilya'nın katıldığı ikinci fuar. İMOB fuarından sonra Kayseri fuarı. Beklentilerimiz biraz daha iyi yönde. E, iki bin on bir yılına göre yüzde otuz gibi bir büyüme hedefliyoruz. E, ihracatta e, Türkiye iki bin on bir yılında e, bir nokta yedi yüz e, milyar dolar gibi bir mobilya hacmi oldu. Bunda e, sektörel ve markasal anlamda Kilim Mobilya ikinci e, ihracat yapan mobilya furniture anlamında ikinci firma oldu. otuzu aşkın ülkeye ihracatımız var. E, bu yapmış olduğumuz ihracatta e, böyle lokasyon anlamında değil de biraz daha kombinasyon, e, showroomsal e, anlamında, yani Türkiye'deki konsept anlamında birebir yurt dışında da açılmamız var.
Bu senenin moda renkleri nelerdir?
E, mobilyada bu sene biraz daha ceviz renkleri, kahve tonları, biraz daha bunlar ticari, yani biraz daha alınabilir ürünler ama e, şeyde lokasyon anlamda da böyle moda renkler, işte toz pembedir, elvira rengidir, e, sedef rengi diye de geçiyor. Bu renkler biraz daha ön plana çıkıyor bu yıl.
Peki tasarımlarınızda nelere dikkat ediyorsunuz?
E, ergonomikli, e, kaliteli kullanışa, e, az metrekarede çok işlevselliğe, böyle TOKİ tarzındaki evlere, e, modern, e, yüksek tarzdaki evlerde de kullanabilecek böyle hem görsellik hem işlevsellik hem tasarımsal ev kombinasyonunda uyabilecek e, detaylara biraz daha dikkat ediyoruz.
Erdoğan Bey, peki Türkiye'deki mobilya sektörü ne durumda sizce?
E, iki bin dört yılından e, baz aldığımızda bu e, işte iki yüz milyon e, dolar civarındaydı. Bu e, gelinen işte sekiz yılda e, bir nokta yedi e, milyar dolara ulaştı. Türkiye'de mobilya sektörü itibariyle dünyada yirmi birinci sıradayız.
Son olarak bize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Kayseri Fuarı tüm katılımcılara, ziyaretçilere, Kayserimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. İnşallah bu fuarların ticarete, satışa dönüşmesini temenni ediyoruz.